ya kafasından bacak çıktı ya organları zarar gördü. Hiçbir faydası gözükmediği zaten net deneylerle de ortaya çıktı. Evet. Şimdi örnekler örneklerde zaten e, yanlış. Yani onu bir laf kalabalığına getirmeye çalışıyorlar. Mesela işte diyor ki E. coli diye bir bakteri var diyor. Bu bakteriyi diyor işte e, normal ortamından alıp diyor sitrat denen bir maddenin olduğu bir ortama soktuğunuz zaman diyor. Normalde bu bakteri bu maddeyi kullanamamasına rağmen orada onu kullanma özelliğine sahip oluyor diyor. Alın size işte faydalı mutasyon. Ondan sonra bu birikirse bilmem ne olur falan gibi. Halbuki bu da doğru değil. Şundan dolayı doğru değil. Eşere bakterisi zaten sitratı parçalayan sitrik asit metabolizması deniyor. O sitrik hmm. asit sikli su deniyor. O enzimlere sahip zaten bu bakteri. Sadece onu anaerobik yani oksijenin olmadığı ortamlarda kullanıyor. Oksijen varken bakteri o sistemi kullanmıyor o enzimleri. Hmm. Oksijen olmadığı ortamlarda kullanıyor. Ama oksijen ortam, olmadığı ortamlarda şöyle kullanabiliyor. Bir transport proteini var, taşıyıcı protein. Sitratı hücre içine alan bir protein. O oksijen olmadığında hücre iç, e, içine sitratı alabiliyor. Oksijen olduğunda alamıyor. İşte bu taşıyıcı proteinde olduğu düşünülen bir mutasyon sonucu o taşıyıcı protein zarar gördüğü için e, o durumu ayırt edemiyor. Oksijenli oksijensiz durumu sitratı doğrudan hücre içine kaçırmaya başlıyor bu sefer. Hmm. Ondan dolayı yani bakın sakat hale geldiği için bakteri sitratı Diğer normalde var olan enzimleri de kullanmaya başlıyor. O taşıyıcı proteindeki bir mutasyondan, hatadan dolayı. O bakteriyi siz sitrat ortamından çıkarın, geri döndürün glikoz ortamına. O zarar görmüş oluyor mutasyondan. O sitrat da avantajlı gibi görünüyor ama hmm. sitrat bulunduğu ortamda. Normal ortama döndüğü zaman sağlıklı bakterilerden e, rekabet edemiyor. Çünkü sakat hale gelmiş oluyor. O taşıyıcı proteinin yapısında bir bozukluk hmm. olduğu için var olan mükemmel sistemini kaybetmiş oluyor. Sakat bir bakteri haline gelmiş oluyor ve... Normal sağlıklı bakteriler kadar avantajlı olmuyor. Şimdi burada bir kayıp mı var, e, kazanç mı var? E tabii ki kayıp var. Tabii. Yani çok açık bir şekilde, değil mi? Sonra hastalık o anemi hastalığı olanları örnek veriyor. Evet, onu verdi. Yani Mesela, bu akla ziyan. Yani bu kadar büyük rezalet olmaz. Şimdi e, orak hücreli anemi bahsetti. Orak hücreli de şu anlama geliyor. Hemoglobinin mükemmel bir yapısı var. Hemoglobinde tek bir amino asit değiştiği zaman bakın ne kadar ağır bir hastalık e, çıktığını gösteren bir ibretlik bir delil bu zaten böyle. Çünkü bir proteinde diyorlar yani Mutasyon olur. Ne olur canım mutasyon olur. Hep ileri gider. Böyle saçma şey olur mu? Bakın tek bir amino asit değişiyor hemoglobinde. Glutamik asit valin isimli anti, amino asite dönüşüyor. Tek bir amino asit. Ki yüzlerce amino asiti var. Hemoglobin molekülünün. Tek bir amino asit değişikliğinde orak hücrelenme oluyor? Şöyle oluyor. O tek amino asit değişikliğinden dolayı hemoglobinin yapısı bozuluyor ve kristalize olmaya başlıyor. Hı hı. Kristalize olduğu için hemoglobin molekülleri içinde bulunduğu al yuvarlarında yapısını bozuyorlar bu sefer. Bir orak şekline getiriyor onu. Ve son derece kırılgan bir yapısı oluyor bunların. Bunlar da o normal yapısı bozulduğu için o esnekliği ve normal yapısı orak hücre şeyine geldiği için damar içinde damarları tıkamaya başlıyorlar, tıkaç oluşturmaya başlıyorlar. Hmm. Ve bundan bütün organ sistemlerini iflas ettiriyorlar. Böbrek yetmezliği oluyor, beyinde hasar meydana geliyor, akciğerde hastalıklar meydana geliyor, kemik, mide, bağırsak, hmm. dalak da her yerde hasar meydana getiriyor ve Erken yaşta da e, yani normal normal insanlar kadar ortalama ömürleri o kadar olmuyor. Daha erken yaşta vefat ediyor bu hastalar. tedavi edilmezse yani. E, Bu kadar ağır bir hastalık bu faydalı bir şey olabilir mi? Bu sefer diyorlar ki hayır biz onu kastetmedik. İşte iki genin de hastalıklı değil de bizim kastettiğimiz bir hastalık geni var. Biri sağlam gen. Bunlar da hastalık belirtileri olmuyor. Ha, e, faydasını şundan iddia ediyorlar. E, sıtmaya karşı dirençli olduğunu iddia ediyorlar. Hı. Sıtma paraziti var ya. E, sıtma hastalığı meydana getiriyor. Ona karşı direnç oluşturuyorlar. Bakın bu da doğru değil. Bir kere e, şimdi evrimin iddiasına göre direnç artışı ne anlama gelir? Bağışıklıkta bir ilerleme olduğu zaman direnç artışından söz edilebilir. Burada öyle bir şey yok ki. Sıtma normalde vücuda giriyor sıtma paraziti. Al yuvarların içinde tamamlıyor hayatının bir bölümünü. Al yuvarlarda bu yapısal bozukluk olduğu için al yuvarın içine giremiyor. Al yuvar parçalanıyor, kırılganlığı artmış, fragilitesi artmış. Dolayısıyla hayatının bir kısmını orada tamamlayamadığı için onlar daha az hastalığa yakalanıyorlar. Ama bağışıklık bir artıştan dolayı değil bu. Sakat hale gelmekten dolayı olan, hasta olmaktan kaynaklanan bir e, nispi göreceli bağışıklık. Hı hı. Dolayısıyla burada bir genetik bilgide bir özellikle artış değil, tam tersi gerileme olduğu için burada fayda gibi görünüyor. Ama sıtmanın olmadığı bir ortamda o insanlar hasta Tabii ki. Yani böyle saçma şey mi olur? Yani sen ona sorsan sen kardeşim sen ister misin kendine böyle bir mutasyon? Dur ben sıtmaya daha dirençli olayım, daha iyi olayım diye. Tabii ki istemez. Hoplar hemen. Değil mi? Yani, yani biliyorlar. Bal gibi biliyorlar da o enaniyetlerinden böyle saçmalamayı, saçma şeylerle savunmayı tercih ediyorlar. Heterozigot olanda da yani bir hastalık geni, bir sağlam geni olanların hepsi hastalıktan hastalık şeyini taşımıyor değil mi? belirtilerini? Onların bir kısmı hastalık belirtilerini taşıyor hakikaten. Heterozigot olanların. Evet. Dolayısıyla onların dediği gibi değil bir kere. İkincisi e, taşı, hastalık belirtini taşımayanların da eritrositleri yani al yuvarları normalden daha fragil yani daha kırılgan oluyor. Ve ağır egzersiz yaptıklarında oksijenin az olduğu bir ortama girdiklerinde mesela dağa tırmanmak gibi ya da başka şekilde de olabilir. E, hemen hastalık belirtileri başlıyor bunlarda da. Onlar da sakat yani bu anlamda. Zaten bir mutasyon diyorlar hiçbir faydası yok. Yani öyle bir sıtma yani türden türe mi değiştirirmiş o verdiği örnek ayracını. Yani böyle bir şey yok. Bir de Doğal seçilim diyorlar. O da bir türün bir türe değişmesini sağlayan bir mekanizma olmadığı çok açık bilinen bir şey. Tabii. Yani burada da yalan söylüyorlar. Değil mi? Yani bir türün içinde hastalıklar olur, zayıflar olur. Değil mi? Bir belli bir hayvan grubu mesela aslanları diyelim. Zayıflar ölür. Tamam, ölebilir. Güçlüler hayatta kalabilir ama bu bir ne bir genetik formu başka bir nesile geçirebilir ne de o bir dahaki şeyin güçlü olmasını sağlayabilir. Hiçbir alakası yok. Yahut aslandan başka bir şeye türe değiştirmez. Böyle bir mekanizma değil. Evet. Yani kendi oluşturdukları bir şey zayıflar yok. tam olsun. Yani zürafa şey ceylan zürafaya döner mi yani zayıflar ölünce zayıf ceylanlar ölünce bir mantığı yok bunun yani. Ayrıca seçilim denen şey e, seçilimi yapan olması gerekir. Yani doğa seçim yapabilir mi? Doğa Yamanla aklı var mı? Taşın, toprağın. O zaman sen taşa, toprağa akıl veriyorsun. Eskiden de tahtaya akıl veriyorlardı. Doğaya verilen de, animizm deniyor zaten. <laughs> Öyle bir pagan kültürü var. Tapıyorlardı bilinç, o tahtaya evet. da yani tahtaya akıl evet. ithaf edip o tahtaya tapıyorlardı putperestler. E şimdi de bunlar da aynı şeyi taşa, toprağa yapıyorlar. Ona veriyorlar o aklı. Doğaya tapma gibi Tapmış yani Hiçbir Tabii. fark yok yani. Tabii. Tabii seçilim büyük bir aldatmaca. Hiçbir şey yani bir akıl seçer. Yani bir şeyin seçmesi için neyin iyi, neyin kötü, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt eden bir akıl olması gerekiyor Tabii. değil mi? Seçme böyle olur. Do Doğu akıl olur mu? Doğanın kendisi <laughs> yaratılmış zaten. Yani taş, toprak, kaya atomlardan meydana geliyor. Atomlar Big Bang ile yoktan yaratıldı Allah tarafından. Bunu kesin olarak biliyoruz biz bilimsel olarak. Değil mi? İspatlanmış bir teori. İşte teori böyle olur zaten. Delilleriyle ispatlanmış Big Bang. Değil mi? Tabii. Ee, kozmik fon radyasyonu, o dönemden kalan fosil ışın kalıntıları. Bunların polarize olduğu Hı. keşfedildi. 4, 5, geçtiğimiz 4-5 sene içerisinde. Ya da 2002 yılında, 2003 yılında. Hı. Aynı zamanda hidrojen, helyum oranı uzayda tam beklendiği gibi 14 milyar yıl önce gerçekleşmiş olan bir Big Bang'i işaret ediyor. Evet. Bir başlangıç anını işaret ediyor. Evet. Aynı zamanda bütün galaksilerin evrendeki e, e, gök cisimlerinin birbirinden uzaklaşıyor olması, hı. yani evrenin genişliyor olması ki bunlar Kur'an'da bildirilen gerçekler. Kur'an mucizesi olarak 1400 yıl öncesinden Allah'ın değil mi? 14-15 milyar yıl önce yoktan var ettiğini, Big Bang'le yarattığını zaten gösteriyor ve Kur'an'da buna işaret var. İnşallah. Evet. Hem yani e, ispatlanmış hı. bilimsel teori hem de Kur'an'da bildirilmiş bir gerçek zaten inşallah. Evet. Dolayısıyla tabii bir gerçek. Darwinizm öyle değil ki. Saçmalık yani. Her neresinden baksanız saçmalık. Yani doğanın, cansız atomların bir araya gelip de ondan sonra taşın, toprağın, kayanın atomlarının dur biz bir göz yapalım. Bu görsün. Dur bir kulak yapalım bu işitsin diye bir mantık. Bu atomları ilah edinmiş oluyorlar zaten bu şekilde. Tabii. Mutasyonal ilah edinmiş oluyor. Doğayı ilah edinmiş oluyor. Doğalın yani doğanın bir bilinci yoktur ki neyin iyi neyin kötü olduğunu bilemez. Mesela insan e gözü değil mi? tam ve mükemmel olduğu zaman fonksiyon görüyor. Bu çok açık. Yani en ufak bir proteininde siz amino asitlerin bir kısmını değiştirin, bütün göz sistemi çöküyor. Görme olmaz. Ya bu e, merceğin bir protein olabilir, retinanın içindeki bir protein olabilir veya başka korneanın içindeki bir protein yapısı olabilir. Bunu bozduğunuz anda tek bir proteini bozun siz, bütün sistem çöküyor. Ya yani sadece 40 parçanın birinin olmaması değil yani böyle. Orada olan o binlerce proteinden birinin eksikliği de sistemi çökertiyor zaten. Tabii. Sakat hale getiriyor ve çökertiyor. Dolayısıyla gözün eksiksiz ve mükemmel olması gerekiyor. Bütün e, parçalarıyla hepsi yerli yerinde ve mükemmel çalışır hale olması lazım ki görme olabilsin. E bu tabi Allah'ın iradesiyle olabilir ancak ancak Allah bilebilir tabii. görmenin diye dörmenin e, diye bir şeyin var olduğunu ve onu e, dışarıdaki değil mi fotonları algılayacak bir organ ancak Allah yaratabilir. Allah'ın aklıyla olabilir bu. Doğa böyle bir şey öngörebilir mi? Böyle saçma bir şey olur mu? Tabiat ana diyorlar. Tabiat neyin arasıymış yani? Tabiatın kendisi yaratılmış zaten. Taş, toprak, kaya, su Allah tarafından yaratılmış yani çok açık. Yani bu yani bilimsel bir gerçek. Mantık da bunu söylüyor. Böyle rezalet olur mu? Toprak bir şey düşünebilir mi? Kaya da bir şey düşünebilir mi? masanın atomları düşünebilir mi? Düşünemez. Hepsi evet. elektronlardan, protonlardan yapılmış. Bunda akıl olur mu? Yani Big değil Big mi? Bank dedin zaten. Materyalizmin evet. bir kökünden bitiriyor. Bitirdi. Madde ezeli ve ebedidir diyorlardı evet. materyalistler. Maddenin bir başlangıcı olduğu ve 14-15 milyar yıldan evvel bir madde olmadığı ve başlangıcı olduğu ve yoktan var edildiği Big Bang ile ispatlandı. Evet. E materyalizm orada çöktü zaten. Bitti zaten. zaten. Tabii. Çok el bitti. Zaten Darwinizm materyalizmin doğaya uyarlanmış haldir. Yani bu Tabii. eski Yunan'dan kalma madde ilah edilen, madde dışında haşa hiçbir yaratıcının olmadığını savunan bu sapkın felsefe ki diyalektik materyalizmin kökeninde bu vardır, faşizmin kökeninde bu vardır, anarşi terörün hepsinin zemininde bu darvinizmin materyalizmin ikilisi vardır zaten. Bunun üzerine kuruludur bunlar. Evet. Bu zaten çöktü. E, e, biyoloji, genetik, moleküler biyoloji, anatomi ve paleontolojiden gelen bilgilerle de darvinizm çöktü. Değil mi? İkisi de çöktü bu günümüzde bir şey e, saçmalıkları tam olarak ortaya kondu. Çünkü yani Bilimsel ve teknik gerçekleştirilmesi. Şimdi doğal seleksiyona dönecek olursak, seleksiyon lafı aldatmaca tabii onu söyledik. Evet. <laughs> e, bu iddia ettikleri işte güçlü olan hayatta kalır, zayıf bireyler elenir, güçlüler ürerler, üremeye devam ederler değil mi? E, ve özellikleri nesiller nesil aktarır. Güya işte doğada iyi özellikleri seçer mantığını getirmeye çalıştılar. Yani şunu iddia ediyorlar daha doğrusu. Diyorlar ki, şimdi biz diyoruz ki yani, e, tesadüf dediğiniz diyoruz. Hayır tesadüf değil diyor onun tam tersi diyor, doğal seleksiyon diyor, tesadüf değildir diyor. Ya neresi tesadüf değil? Şu söyledikleri şu, şunu, şunu iddia ediyorlar. Mutasyonlar ne kadar tesadüfi oluşur olursa olsun diyorlar. Doğal seleksiyon daha iyi adapte olan mutasyonları seçtiği için işte bu tesadüf değildir. Burada bir akıl vardır. Bakın çok büyük bir aldatmaca. Böyle bir şey yok. Doğanın bir aklı yok. Neyin iyi, neyin kötü olduğunu bilemez. O ancak Allah'ın iradesidir. Yani bir göz kulak gibi bir organda en son aşamadaki faydayı hedefleyecek olan Allah'ın iradesidir. Allah yaratabilir ancak. Tabii. Doğa bir kere doğal seleksiyon dedikleri seleksiyon lafı da yanlıştır. Bu doğal seleksiyon dedikleri DNA'da bir değişiklik meydana getirmez. E olabilir. Çok hızlı koşan zebra'ların hayatta kalması bu bir şey değiştirmez, ki, bir şey ifade etmez bu. En fazla hızlı koşan zebra olur o. Zebra'nın DNA'sı bir değişiklik meydana getirmediği için zebrayı mesela başka bir hayvana zürafaya döndürmez bu. Tabii ya da geyiği bilmem ne hayvanını döndürmez yani bu. O sadece zebra zebra olarak kalır ki hakikaten de öyledir. Baktığınız zaman fosillere, fosiller de bunu net gösteriyor. Zamanla yeteri kadar geriye gittiğiniz zaman bütün türlerin eksiksiz, mükemmel olarak birdenbire ortaya çıktığını ve hiç değişmediğini görüyoruz. Evet. Yani ne kadar kalırlarsa kalsınlar 500 milyon yıl, 400 milyon yıl, 300 milyon yıl hiç değişmiyorlar ki Adnan Bey'in Ha, e, yaralı hatası kitaplarında binlerce fosil resimleri var. Hı hı. Biz gerçek fosilleri getiriyoruz değil mi böyle? Hep bugünkü haliyle aynı. Yani 400 milyon yıllık, 500 milyon yıllık, 350 milyon yıllık, 170 milyon yıllık hiç değişmemiş o canlı. Evet. Çıktığı anla şu anki an demek ki evrim evrim hiç olmamış zaten. Şimdi baktık Charles Darwin'de olmadığını söylüyor. Başkaları da söylüyorlar yani ara geçiş formunun olmadığını. Orada şimdi soruyorsun sen ya kardeşim bakın Evrimi ispatlamak için. Bak diyorlar ki evet. ara geçiş formu niye eciş büyüş ve asimetrik olsun ki diyorlar. Mantığa bak. <laughs> ara geçiş formları düzgün o, olabilirmiş. Niye böyle eciş büyüş asimetrik arıyorsunuz ara geçiş formlarını diyorlar. Hiç aratlarında ara geçiş formu <laughs> görmemişler ki. <laughs> ne olduğunu da bilmiyorlar o yüzden. Yani yok böyle bir şey çünkü. Yani bir tane bile yok. Evet. Ara geçiş formu o yüzden ara geçiş formu niye eciş büyüş olsun. Yani onun şeyini bile kuramıyor. E, tabii ki mesela kendi iddiasına sudan karaya geçecek olan bir canlı yarı solungaç, yarı ciğer böyle birbirinden dönüşen organlar ve yapılar olurken tabii ki